MasterChef Türkiye'nin on altıncısı bu gece belli oluyor. Hepinize başarılar diliyoruz.
Özlemişim burayı, sizleri özlemişim, umutluyum.
Pes etmek yok.
Bu sefer olacağına inanıyorum.
Uzayan dal bizden olsun. Herkese başarılar.
Bizden önceki grubu televizyonda izleyince dedim ki biz çok akıllı yarışmışız. Onlar bayağı bir kapışmış.
Kapıştı diyordu. Kim kapışmış?
Siz.
Kimle kapıştı?
Arkadaşlarınla, kendi grubunla kapışmışsın. Şimdi de bizimle kapışacaksın.
Bence burada hayatınızın en büyük mücadelesini vermek zorundasınız.
Bugün sizden istediğimiz yemek dalyan köfte.
Bu fırsatı, bu şansı kaçırmayın.
MasterChef Türkiye'nin on altıncı yarışmacısı belli oluyor.
Köfteyi çok severim. Çok da güzel yaparım.
Bu bir rosto. Tam bir teknik yemek.
Son şansım. Bakalım çıkacak güzel bir şey inşallah.
Bildiğim bir yemek. İnşallah başarılı olacağım.
Heyecanı artık geride bıraktık. Kazanmaya odaklıyız.
Haftalardır süren aşamalar sonucunda bu akşam artık ana kadroyu tamamlıyoruz. Ana kadroyu.
Hadi! Hadi, hadi!
Ne oldu? Nereyi yapıyorsun yine Mustafa?
Elim yandı.
Aldığımız karar oy birliği.
Bu gecenin en iyi tabağını yaparak MasterChef'in on altı kişilik kadrosuna son olarak giren ve ana kadroya dahil olan yarışmacı, gecenin kazananı
MasterChef bu akşam T V sekizde.